Ben Engin Deniz Sırdaş, Y K S iki bin yirmi beşte T Y T'de altmış altıncı, sayısalda on sekizinci oldum. İzmir Fen Lisesi mezunuyum. Açıkçası yani özel bir saatim, şu saatte verimliyim gibi bir şeyim yok. İstediğim zaman hani şu an çalışmaya başlamalıyım dediğimde başlıyordum. Okulda da çalışıyordum, eve gelince de çalışıyordum. Özellikle son senede tabii ki. Yani öncesinde akşam eve gelince bir iki saat konu tekrarı yapıyordum, test çözüyordum. Ama son senelerde sürekli çalışıyordum. Şu kitabı bitireyim diye çalışıyordum daha çok. Hani daha büyük bir motivasyon oluyordu. Pakodemy ile uygulamadan bir sorum olduğunda anında dönüt alabiliyorum. Bu benim için tabii ki zaman açısından avantaj oluyor. Bir hocanın yanına gitmek istesem işte dışarı çıkacağım, hazırlanacağım, otobüs bekleyeceğim, dershaneye ya da okula gideceğim. Uzun sürüyor yani açıkçası. Bunu Pakodemy ile daha kısa bir sürede halledebiliyorum. Hem istediğim şeyi anında öğrenebiliyorum. Yapay zeka tabii ki anında bana bir dönüş veriyor. Aynısını bir hocaya yaptığımda hoca benim eksiklerimi bilmiyor. Benim ona söylemem gerekiyor. Şu konuda eksiğim var, şöyle mi yapmalıyım, böyle mi yapmalıyım? Orada Pakodemy'de çözdüğüm şeylere göre o hepsini analiz ediyor ve bana direkt bir geri dönüş sağlıyor. Bu tabii ki avantajlı oluyor. Yani hocaya benim eksiklerimi söylerken şunun şurası eksik, şu kazanımın şurası eksik diye özel olarak belirtmem gerekiyor ki o bana düzgün bir geri dönüş yapabilsin. Yapay zeka bunu tabii ki direkt analiz etmiş oluyor çok önceden. Ben çö- konuyu çözdüğüm anda, o soruyu çözdüğüm anda onu biliyor oluyor o konuda eksiğim olduğunu ve ona göre direkt bir, bana bir geri dönüş yapıyor. Öğretmenle bunu sağlamak imkansız bence. Benim denemelerimin sonuçlarına bakması gerekiyor. Ne- Nerede yanlışımın olduğuna bakması gerekiyor. Yapay zeka bunu direkt yapıyor. O yüzden avantajlı. Yani çok uzun sürüyorsa o konuda da yine bir eksiğim olduğu anlamına geliyor bence. O yüzden bunu görmek avantajlı olur. Normalde her test çözdüğümde süre tutmuyorum. Bir denemeye falan değilse süre tutmuyorum. Ama otomatik tutuluyor olması avantajlı bence. Yani bazı yayınlar bazı derslerde etkilidir. Bazı yayınlar bazı derslerde daha iyi sorular gösterir bana. O yüzden kötü olanları e, kapatırsam daha iyi bir ve daha verimli bir test elde edebilirim. Bu güzel bir şey bence. Kitaplarla çalışırken belli bir yerde or- orada olmanız gerekiyor fiziksel olarak. Ama Pakodemy ile çalışırken istediğimiz yerde, otobüste, yatarken, yolda yürürken çalışabiliyoruz. Yolda yürürken mesela video izleyebiliyoruz, kazanım videolarını. Ben de on birinci sınıfta başladım Pakodemy'yi kullanmaya. Özellikle biyoloji derslerinde sınavlardan önce kullanıyordum. Son gün tekrar ettikten sonra sınav sabahı otobüsle giderken açıyordum, bir test çözüyordum mesela. O da bir son tekrar oluyordu benim için. Yani faydalı oluyordu o açıdan. Çekilişler tabii ki bir motivasyon oluyordu bizim için. Biraz da bilet kazanayım, şunu da çözeyim, daha çok şansım olsun gibi motivasyonlar oluyordu bizim için. Bu şekilde daha çok test çözdüğüm oldu. Yani denemeler tabii ki büyük bir avantaj.
Çünkü yani her şekilde bir, bir yere gitmemiz gerekiyor, kitapçığı alacağız. Bunlar zor işler bizim için. Kısıtlı süremiz var. Otobüsle mesela dershaneye gitmem gerekiyor denemeye girmek için. Bu bir tık daha zor oluyor. İnternetten, bilgisayardan denemeyi çözmek tabii ki daha büyük, büyük bir avantaj oluyor bizim için. Yani bu denemelerin sonuçlarını da analiz edebiliyoruz. Bir süre tutuluyor. E, analize göre eksiklerimizi kapatabiliyoruz. Bu da tabii ki bir avantaj oluyor bizim için. Doğru yaptığım soruda da bir kazanım eksiğim olabilir. Onu da kapatmam gerekiyordur illaki. Yani bunu deneme analizi muhtemelen tespit edemez. Onu benim kendim tespit edip onu ona göre çalışmam gerekiyor bir noktada. Mesela benim kontrol etmem gerekiyor. Yanlışlara teker teker bakmam gerekiyor. Onu bir liste hazırlasam falan, bu bayağı uzun sürecek bir iş yani. Bunun anında oluyor olması tabii ki avantajlı oluyor. Bence çok çalışmasınlar, verimli çalışsınlar. Yani her şeyi çalışmaya gerek yok. Biliyorsan mesela çalışmana gerek yok. Nerede eksiğin olduğunu bilmen gerekiyor, analiz etmen gerekiyor, ona göre çalışman gerekiyor bence. Denemeleri analiz etsinler. Nerede eksiklerin olduğunu yine öğrensinler ve çok deneme çözsünler bence. Bu saydığım bütün özellikler aslında Pakodemy'de var. Ben de iki bin yirmi altı Y K S öğrencilerine Pakodemy'yi kullanmalarını tavsiye ediyorum. Onlara başarılar diliyorum. Selamlar.